Teknolojik dönüşümler baş döndürücü boyutlara ulaşırken ordularsa ortaya çıkan yeni dijital çağa hızla ayak uydurmaya başlıyor. Bu kapsamda Türk savunma sanayinin T S K'ya kazandırdığı kabiliyetse parmak ısırtıyor. Havada, denizde ve karada ortaya konulan insansız araç ve silahlarla Türk ordusu hem yenileniyor hem de yerlileşiyor. Savunmadaki Türkler programı gelecekte adından sıkça söz ettirecek Türkiye'nin insandan arındırılmış yeni ordusunu bu hafta gündemine aldı. Dışarıya olan bağımlılığı tamamen sona erdirmek için atılan adımlarla bir taraftan çok sayıda ürün yerlileştirilirken diğer taraftansa Türk ordusu geleceğin savaş sahasına da hazırlanıyor. Kendi kendine uçup denizde yüzüp karada hareket edebilen araçların ve robot askerlerin yanı sıra hedefe tam isabetle ulaşabilen akıllı füzelerle oluşturulan savunma kalkanları dijital birliklerin temelini oluşturuyor. Klasik sistemlerin aksine maliyetleri de oldukça aşağı çekip olası askeri kayıpların da önüne geçilmesine imkan sağlayacak insansız birliklere ilişkin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatların bu yıl itibarıyla hız kazanması bekleniyor. Bu kapsamda Havelsan'ın dijital birlik konseptinde kullanılmak üzere geliştirdiği silahlı insansız kara aracı Barkan yakın zamanda sahaya çıkacak. Araç orta sınıf birinci seviye insansız kara aracı olarak silahlı keşif ve gözetleme yapabilmek, sahadaki unsurlara destek verebilmek amacıyla geliştirildi. Yaklaşık beş yüz kilogram ağırlığa sahip olan Barkan'a silah olaraksa Aselsan'ın uzaktan komutalı stabilize silah sistemi entegre edildi. İnsansız kara araçları bulut altı insansız hava araçları ile birlikte ya da bunlara ilave diğer dronlarla ortak görev yapabilecek ya da sürü görevinde bulunabilecek. Havelsan bir süredir ağır sınıf insansız kara aracına yönelik çalışmalar da yapıyor. Bu çalışmalar sonundaysa ortaya Kapkan çıktı. Saatte yirmi beş kilometre hıza ulaşıp altı saat operasyon gerçekleştirebilen Kapkan, beş kilometrenin üzerinde görüş hattı ve G S M haberleşmesi gibi yöntemlerle de kumanda edilebiliyor. Karma sürü dijital birlik görev icrasına uygun olarak geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı, asimetrik tehditlere karşı etkin çözüm, otomatik hedef takibi, yüksek hareket kabiliyeti sayesinde meskun mahal operasyonları, keşif, gözetleme, devriye ve taktik intikallerinde ihtiyaç duyulan desteği ve en önemlisi dijital muharebe alanlarının gereksinimlerini karşılayacak. F N S S tarafından geliştirilen Gölge Süvari de göreve uygun faydalı yüklerin entegrasyonuna imkan veren tasarımıyla ateş desteği başta olmak üzere her türlü görevi karşılayacak. M yüz on üç platformu üzerine inşa edilen insansız araç aynı zamanda opsiyonel olarak insanlı kullanım imkanı da sunuyor. Üst seviyede insan-makine etkileşimine sahip aracın keşif, lojistik, ikmal, istihkam görevlerine devriye takip, üsse geri dönüş gibi otonom yeteneklerle destek sağlayarak sahadaki dost unsurların görev ve harekat kabiliyetlerini artırması hedefleniyor. Orduların elindeki en büyük yıkıcı güçlerden biri olan tanklar da insansızlaştırılıyor. Türk savunma sanayi bu anlamda ilk insansız mini tankı seri üretime sokarak T S K'ya da teslimatlara başlamış pozisyonda. Zırh opsiyonu bulunan araç uydu bağlantısıyla çok uzak mesafelerden de kontrol edilebiliyor. Uzaktan kumanda birimiyle ise yakın alanda tüm fonksiyonlarıyla yönetilebiliyor. Çeşitli silah sistemlerinin monte edilebildiği platform, hareketli halde ve meyilli arazide atış ve yüksek isabet imkanı sunuyor. İnsan faktörünün kademeli olarak devre dışı bırakıldığı bir diğer alansa hava araçları. Türkiye bu alanda dünyanın her adımını yakından takip ettiği bir seviyeye ulaşmış durumda. İHA'larla başlayan süreç gelinen noktada insansız uçak ve helikopterlerle büyük bir güç çarpanına dönüştü. Son on yılda bu alanda atılan adımlar sonrasında Bayraktar Akıncı, Akıncı TİHA, Bayraktar T B iki, Bayraktar T B üç, Bayraktar DİHA, Bayraktar Mini İHA, Tayı Gözcü, TUSAŞ Anka, TUSAŞ Anka Aksungur, TUSAŞ Şimşek ve Vestel Karayel olmak üzere kullanıma alınmış ve üretim sürecinde olan onlarca Türk İHA ve SİHA'sı ortaya çıkarıldı. Hem içeride hem de dışarıda oyun değiştirici güce erişen Türk İHA ve SİHA'larıyla gökyüzünde sürü konseptinde hareket ve taarruz çalışmaları da yürütülüyor. Saatlerce havada kalarak operasyon icra edebilen hava araçları dijital ordunun yorulmak bilmeyen savunucuları olacak. Diğer taraftan İHA ve SİHA'larda elde edilen başarı uçak boyutlarına da taşındı. Bayraktar tarafından kısa sürede ortaya çıkarılan insansız süpersonik savaş uçağı Kızıl Elma peş peşe gerçekleştirdiği testlerle göreve hazırlık yaparken insansız birliğin en temel taşlarından biri de döşenmiş oldu. Bayraktar Kızıl Elma deniz aşırı görevlerde de önemli rol üstlenerek Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik görevler yapacak. Milli tüm mühimmatları kullanacak olan Kızıl Elma akıllı filo otonomisiyle de görev yapabilecek. Askeri lojistik görevleri için bu yıl sahaya çıkmaya hazırlanan insansız helikopter Alp'in görevlere hazırlanıyor. Yüksek faydalı yük taşıma kapasitesiyle füze, roket gibi silah sistemleriyle de donatılacak helikopter sürü konseptine de dahil olup görev alacak. Helikopterin bu yıl içerisinde silahlı bir şekilde uçuşlara başlaması planlanıyor. İnsansızlaştırmada karada ve havada elde edilen Muazzam başarı denizlerde de ortaya konuluyor. Kısa adı İDA olan insansız deniz araçları Mavi Vatan'ın gelecekteki muhafızları olarak şimdiden yerini almaya başlıyor. Türkiye, Ulak, Marlin, Salvo, Mir, Sancar, Vatoz ve Albatros S başta olmak üzere çok sayıda İDA'yla denizlerde adeta gövde gösterisi yapmaya hazırlanıyor. Cirit ve Kuzgun gibi yerli mühimmatlarla göreve çıkacak olan İDA'lar sürü konseptiyle de hareket edebilecek. Öte yandan operasyonlarda kullanılan zırhlı araçlar da insansızlaştırılıyor. Zırhlı iş makinesi ihtiyacına karşılık olarak tamamen yerli imkanlarla geliştirilen Tosun ve Pusat uzaktan kumanda edilerek sahadaki ciddi tehditlere karşı başarıyla görevlerini sürdürüyor. Dünyada sadece A B D'de olduğu belirtilen insansız kara aracının benzeri yerli ve milli imkanlarla bir Türk firması tarafından üretildi. Boğaç adı verilen altı çarpı altı insansız kara aracı en zorlu arazi koşullarında zorlanmadan ilerliyor, üzerindeki atış tespit sistemi ile düşman ateşini tespit edip yine üzerindeki uzaktan komutalı silah kulesiyle hedefi ateş altına alabiliyor. Mehmetçiğimize teröristlerin hain saldırıları karşısında kalkan olan zırhlı araç Ejder de insansız hareket edebiliyor. İnsansız zırhlı araç yüzlerce kilometre öteden, hatta gerekli teknolojik destekle başka ülkeden de kontrol edilebiliyor. Öte yandan araçların insansızlaştırılmasının yanı sıra araçlarda kullanılan sistemlerin de insansızlaştırılmasına yönelik çalışmalar aralıksız sürüyor. Bu kapsamda yerli imkanlarla üretilen Nefer insansız silah kulesi atış yapan personelin ortam farkındalığını artırarak güvenliği en üst seviyeye taşıyacak. Gelişmiş uzaktan komuta ve gözetleme imkanı sağlayan sistem, atış yapan personelin ortam farkındalığını artıracak ve güvenliğini en üst seviyeye taşıyacak. Teknolojik dönüşümler baş döndürücü boyutlara ulaşırken ordularsa ortaya çıkan yeni dijital çağa hızla ayak uydurmaya başlıyor. Bu kapsamda Türk savunma sanayinin T S K'ya kazandırdığı kabiliyetse parmak ısırtıyor.